Merhaba dostlar, sosyal medyada akım haline gelen şu videoyu nasıl yapabileceğinizi bu videoda adım adım göstereceğim. Videoya geçmeden önce bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olabilir veya videoyu beğenebilirsiniz. O halde hadi videomuzu yapalım. Bu akım videosunu yapabilmemiz için bize üç tane yapay zeka aracı lazım. Bunlardan birincisi ChatGPT, ikincisi Google Gemini, üçüncüsü de Kling A I. İlk olarak ChatGPT'den başlayacağız. Ancak şunu belirtmek isterim. Açıklama kısmından size promptlar vereceğim. Bu promptların içerisinde hem ChatGPT'de kullanabileceğimiz hem de Kling A I'de kullanabileceğimiz promptlar mevcut. Şimdi ChatGPT'den kullanacağımız promptu alıyorum ve ChatGPT'ye yapıştırıyorum. Buraya yapıştırdıktan sonra en başa geliyoruz. Shift ve Enter'a basıyorum ve iki tane boşluk bırakıyorum. En başına ise şuradaki metni kopyalıyorum. Ardından tekrar ChatGPT'nin o boş bıraktığımız kısma yapıştırıyorum. Burada film adı yazan kısma videoda hangi filmin kamera arkasında yer almak istiyorsanız o filmin adını yazacaksınız. Ben buraya örnek olsun diye Harry Potter filmini yazacağım. Ardından bunu gönderiyoruz. Ve gördüğünüz gibi ChatGPT bize Harry Potter'la ilgili yeni bir prompt verdi. Bu promptu çift tıklayarak kopyalıyoruz ve Google Gemini'ye geliyoruz. Google Gemini'de resim oluştur butonuna bir kere basıyoruz. Ardından promptumuzu yapıştırıyoruz ve en son olarak da yüzümüzün net görünecek bir görselini yüklüyoruz. Tıpkı benim şu anda yüklediğim görsel gibi. Ardından bunu gönderiyoruz ve Google Gemini bize görselimizi oluşturdu. Gördüğünüz gibi Harry Potter'la bir selfie çekiyormuşum gibi bir görüntü oluşturdu. Ardından buradan fotoğrafa tıklayarak yukarıdan tam boyutlu görseli indir diyoruz. Görselimiz oluştuktan sonra Kling A I'ye geçiyoruz. Kling A I'da maalesef ki ücretsiz kullanım biraz kısıtlı kalabiliyor. Kling A I'da şu anda bir kampanya var. Bu kampanya sayesinde aylık yedi dolara abone olabiliyorsunuz. Ayrıca açıklama kısmında vereceğim referans kodumla üye olursanız yüzde elliye kadar kredi bonusu da size veriyor. Üyelik işlemlerinizi tamamladıysanız Kling A I üzerinden Video Generation kısmından Google Gemini üzerine oluşturduğumuz görselleri Start Frame ve End Frame olarak ekliyoruz. İlk olarak Google Gemini'de az önce oluşturduğum görseli yüklüyorum. Ve hemen ardından bir sonraki sahneye geçişimizi gösterecek diğer görselimizi yüklüyorum. Bu görselimizi de yükledikten sonra açıklama kısmında vereceğim videoyu oluşturacağımız promptu kopyalıyoruz ve fotoğraflara eklediğimiz alanın altına yapıştırıyoruz. Böylece Kling A I videomuzu oluştururken sanki selfie çekiyormuşuz gibi sahneden sahneye geçişimizi gösterecek. Ardından Generate tuşuna basıyoruz ve gönderiyoruz. Kling A I bizim için videomuzu hızlı bir şekilde oluşturacak, ancak bundan sonraki adım çok önemli. O yüzden buraya atlamadan izleyin. Videomuz oluştuktan sonra gördüğünüz gibi burada El Profesör'ün yanına gidiyorum. Ancak bir sonraki videonun devamı olması açısından El Profesör'den devam edeceğim. Bu yüzden ne yapıyorum? Buradan değiş tokuş yapıyorum.
Değiş tokuş kısmını yaptıktan sonra El Profesör'ü en başa alıyorum ama buradan Harry Potter'ı silmek zorundayım. Buradan Harry Potter'ı kaldırıyoruz. Yerine başka bir görselimizi ekliyoruz. Evet, saçma bir durum gibi olacak ama buraya ben Kemal Sunal'ı ekledim ve şimdi Generate'e basıyorum ve yeni videomuzu oluşturuyorum. Ve bu videomuz da oluştu. Şimdi bu iki videoyu indiriyoruz ve video düzenleme programlarına giriş yapıyoruz. Ben CapCut üzerinden göstereceğim. Siz hangi program kullanıyorsanız oradan süreci ilerletebilirsiniz. Videolarımız oluştuktan sonra şimdi de montaj aşamasına geçiyoruz. Ben burada CapCut üzerinden göstereceğim. CapCut'ı açtıktan sonra projemizi oluştura basıyoruz ve az önce oluşturduğumuz videoları CapCut'a sürüklüyoruz. Videolarımızı da yükledikten sonra şimdi bu videoları sırasıyla timeline'a ekleyeceğiz. Hatırlarsanız ilk videomuz Harry Potter'dan El Profesör'e geçen bir sahneydi. Bu yüzden ne yapıyoruz? İlk videomuzu timeline kısmına sürüklüyoruz. Ve burada gördüğünüz gibi El Profesör'de sahnemiz bitiyor. Ama biz ne yaptık? İkinci videoda El Profesör'den bir başka sahneye geçen bir video daha yapmıştık. Şimdi o videomuzda timeline kısmına sürükleyip bırakıyoruz. Bunu da sürükledikten sonra artık videomuz tamamlanmış oluyor. Şimdi gelin videomuzu izleyelim. Bu akım videosunu bu kadar kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Gelecekteki yapay zeka eğitimleri için kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Bir sonraki içerikte görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.